Merhaba arkadaşlarım. Yeni bir İnkılap Tarihi soru çözümüyle karşınızdayız değerli arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hemen başlıyorum. Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu aşağıdaki anayasa, anayasalardan hangisinde tek çatı altında birleşmiştir? Hocam T T K ve T D K'nın tek çatı altında birleştirdiği anayasamız bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'dır. Atatürk Dil, Tarih ve Kültür Yüksek Kurumu arkadaşlar seksen iki ile ortaya çıkmıştır. Tabi biraz ismi uzun. Türkiye aşağıdaki devletlerden hangisinin arabuluculuğu ile Londra Konferansı'na davet edilmiştir? Değerli arkadaşlarım, Birinci İnönü Savaşı'nın sonunda imzalanan, yapılan, yapılan Londra Konferansı sonuçsuz kaldı. Ama Türkiye'de direkt çağrılıp saygınlığını artırmak istiyordu. Ve kimin aracıyla çağrıldı? Tabii ki İtalya aracıyla değerli arkadaşlarım. Gidildi. Misak-ı Milli tüm dünyaya duyurulmuş oldu. Mustafa Kemal'in Batı Anadolu seyahatinde hutbe okuduğu Zagnos Paşa Camii aşağıdaki şehirlerimizin hangisinde bulunmaktadır? Hocam Şubat yirmi üçte Batı Anadolu seyahatine çıkar ve Zagnos Paşa Camisi'nde hutbe okur. Kim okur? Mustafa Kemal Paşa okur. Ve bu nerededir arkadaşlar? Balıkesir'dedir. Yeni şeyler de duymuş olalım olası sürpriz soruları yakalamak adına. Aşağıdakilerden hangisi devletçilik ilkesini uygulamak ile sorumlu olan bankadır? Arkadaşlar bir kere devletçilik Türkiye'ye has, Türkiye'ye özel bir modeldir. Yani hiçbir ülke örnek alınmadı. Sadece Sovyet Rusya'dan teknik yardım alındı biraz. Değerli arkadaşlarım, devletçiliği uygulamakla sorumlu banka Sümerbank, daha sonra belli konularda da İş Bankası görevlendirilmiş olacak değerli arkadaşlarım. Yeni sorumuza bakalım. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çıkartılan Teşviki Sanayi Kanunu'nun başarısızlık nedenleri arasında hangileri yer alır? Sermaye birikiminin olmaması Teşviki Sanayi Kanunu'nun başarısızlığında arkadaşlar bir etkendir. Teşviki Sanayi Kanunu bin dokuz yüz yirmi yediden arkadaşlar on beş yıl kırk ikiye kadar hayatta kalmıştır. İngiltere örnek alınmıştır ama başarısızdır. Bir taneyi bulduk. Devletçilik ilkesine geçilmesi bunun başarısızlığının sonucudur. Sonucudur. Neyi değil arkadaşlar? Nedeni değil. İthal ürünlere uygulanan vergilerin artırılması bunun başarılı olması için yapılan olumlu bir adımdır. Başarısızlığın bir nedeni değil. Yani olumsuz bir durum değil, olumlu bir adımdır. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Adana yalnız bir seçeneği oldu. Türk kadınları aşağıdaki haklardan hangisini diğerlerinden daha sonra elde etmiştir? Hocam bu formatta en az dört tane Ö S Y M sorusu var. Ya daha önce ya daha sonra elde edileni sormuştur. İstediği mesleği seçme, şahitlikte eşitlik değerli arkadaşlarım. Tek eşli evlilik bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanun. Arkadaşlar muhtar seçilme otuz üç, vekil seçilme ise otuz dört olduğuna göre değerli arkadaşlarım cevap Diyarbakır. Vekillik hakkı otuz dörtte verildi ama vekil kadınlarımız otuz beş seçimlerinde sahneye, meclise çıktılar diyebiliriz değerli arkadaşlarım.
Aşağıdakilerden hangisinin Atatürk dönemi çok partili hayata geçiş denemeleri arasında bulunduğu savunulamaz? Atatürk dönemi çok partili hayata geçiş denemesi ve savunulamaza dikkat değerli arkadaşlarım. Şimdi bakınız burada arkadaşlar ne diyor? Bu Nuri Demir, Nuri Demirağ'ın kurduğu partinin adı neydi arkadaşlar? Milli Kalkınma Partisi değil mi arkadaşlarım? Ona dikkat edelim. Evet arkadaşlar, Nuri Demirağ'ı hatırlatmış olan Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük sanayicilerden biridir değerli arkadaşlar. Hatta zaferini ilan etmek adına da Zafer adında Türkiye'nin ilk sigara kağıdını da üretmiş değerli arkadaşlarım. Hakeza uçak dahi üretiyor kahramanımız. Terakkiperver var. Ahali ve Amele Çiftçi otuzlarda, bin dokuz yüz otuzda üç beş ay arası ömrü olan partiler. Serbest Cumhuriyet Fırkası da yine Ali Fethi'nin Atatürk'ün isteğiyle kurduğu partiydi ama Milli Kalkınma Partisi kırk beş yıl ve Atatürk dönemi tabii ki olamaz. bin dokuz yüz otuz birde kurulan Türk Tarih Kurumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kurumun ilk başkanı Tevfik Bıyıklıoğlu'dur. Doğru. Süreli Yayını Belleten dergisi Atatürk'ün okuduğu son kitaptır. Evet. Süreli Yayını Belleten'dir. Atatürk'ün okuduğu son kitap, bu kabul edilir. otuz iki yılında birinci Tarih Kongresi toplandı. Evet. Liselerde okutulması amacıyla Türk Tarihinin Ana Hatları adlı kitap hazırlatıldı. Atatürk'ün talimatıyla, evet. Ki kendisi Samsun Lisesi'nde tarih dersi verecek. Nutuk, Atatürk tarafından Nutuk'un satış gelirleri T T K'ya bağışlanmıştır. Hayır arkadaşlar. Türk Teyyare Cemiyeti'ne bağışlanmıştır. Onu burada da eklemiş olalım değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi saltanatın kaldırılmasının hızlandırıcı nedeni olarak kabul edilebilir? Şimdi saltanat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kaldırıldı. En önemli neden deseydi milli egemenlik. Hızlandırıcı neden derse e, İstanbul hükümetinin de Lozan'a davet edilmesi arkadaşlar saltanatın kaldırılmasını hızlandıran bir etkendir. Yukarıdakilerden hangilerinin halkın yönetime katılımını artırdığı söylenemez? Hocam medeni kanunda siyasi bir hak yoktur. Dolayısıyla söylenemez. Bize bir gerekiyor. O zaman bir olmayanları eledik. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi tabii ki yönetime katılımı artırır. Biz artırmayanı arıyoruz. Milletvekili seçme yaşının düşürülmesi katılımı artırır. Dolayısıyla artırmayan hangisidir arkadaşlar? Yalnız birdir. Atatürk dönemindeki gelişmelerin hangileri başarısız olmuştur diyor. Hocam Atatürk bin dokuz yüz yirmi dokuzda bir toprak reformu denedi ama başarısız oldu. Teşvik-i Sanayi Kanunu yirmi yedide başladı, on beş yıl sürdü, kırk ikiye kadar başarısız oldu. Ama birinci beş yıllık sanayi planı on altı büyük başarılı fabrika kuruldu, başarılı oldu. O zaman başarısız olmuşturlar istiyorsa bir ve iki diyelim değerli arkadaşlar.
Hukuk alanındaki inkılapların yapılmasının nedenleri arasında hangileri yer alır? Yani neden Cumhuriyet'in ilk yıllarında hukuk alanında ciddi inkılaplar yaptılar? Hocam cezalar ilkel ve ağırdı. Kitaplarımızda bu şekilde yazıyor. Patrikhanelerin hukuki yetkileri vardı ve hukukumuza müdahale ediyorlardı. Kadın hakları yetersizdi. Mahkemeler tek hakimliydi ve laik olmayan bir yargı sistemi vardı. Bunlar arkadaşlar aynı zamanda ekleyebileceğimiz cümlelerdi. Cevabımız tamamı değerli arkadaşlarım. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte yirmi bir Anayasasına eklenen maddeler arasında hangileri yer alır? Şimdi değerli arkadaşlar yirmi bir Anayasası olan Teşkilat-ı Esası zaten yirmi dört Anayasasına kadar hayatta üç yıllık ömrü var. Şu üç yıllık ömründe bir defa madde değişikliğine uğruyor. O da yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla devletin resmi dili İslam'dır, resmi dili Türkçedir eklendi. Devletin hükümet şekli Cumhuriyettir eklendi. Devletin başkanı Cumhurbaşkanı'dır. Cumhurbaşkanı T B M M o zaman dört yıllığına seçiyordu. Bunlar eklendi. Ama başkent Ankara'dır. İlk yirmi dört anayasasına eklenmiştir. yirmi üç değişikliğinde yoktur. O zaman biz doğruları arıyorsak bir ve üç diyelim. Yanlışı sorsaydı yalnız iki derdi. Tekalifi Milliye emirlerinin özellikleri arasında hangileri yer alır? Anadolu'daki her ilçede bir Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacak. Komisyonlar ilçe bazlı kurulmuştur. Doğru. Emirlerin uygulanabilmesi için istiklal mahkemeleri görevlendirilmiştir. Doğru. Toplanan yardımlar halk tarafından hibe edilmiştir. Karşılıksız yani vermek. Hayır arkadaşlar, bedeli sonradan ödenmek şartıyla değerli arkadaşlar alındı ve üç tane defter tutuldu. Sağlam kayıtlar tutuldu ve bunlar kuruşu kuruşuna da ödendi. Doğruları arıyorsak bir ve iki diyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Peki. Yeni sorumuz geldi. Yeni Türk alfabesi olan Latin harfleri ile çıkarılan ilk gazete hangisidir? Hocam Latin alfabesini bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde geçtik. Türkiye Cumhuriyetlerin bazılarının da bu alfabeye geçmesi bizim geçişimizi de hızlandırdı değerli arkadaşlar. Batı ile kültürel etkileşimi de uyuma, yani uyumlu bir ortama çevirebilmek için de bunu yaptılar. Ve bu yeni alfabeyle çıkan ilk gazetede nedir değerli arkadaşlarım? Mardin gazetesidir. Ulus C H P'nin yayın organıdır değerli arkadaşlar. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen Medeni Kanunla kazanımlardan hangilerinin elde edildiği savunulabilir? Bir kere şunu hatırlayalım. Medeni Kanun nereden alınmıştı arkadaşlar? İsviçre'den. Neden? Çünkü en pratik olanıydı, en modern olanıydı, e, Türk aile yapısına en uygun olanıydı ve kadına en çok hak vereniydi. Yani bir sürü en oradaydı değerli arkadaşlar. Medeni Kanun neler getirdi? Hukuk birliğini sağladık. Evet hocam, Osmanlı'nın son döneminde hukuk birliği bozulmuştu. Medeni Kanunla hukukta birlik, Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla eğitimde ve kültürde birlik, saltanatı kaldırmak ve halifeliği kaldırmakla yine arkadaşlar yönetimde birlik sağlanmıştır. Medeni Kanunla sosyal hayatta eşitlik sağlandı. Doğru. Türk kadına sosyal, ekonomik, siyasal haklar verilmesi. Siyasi hak yoktur Medeni Kanun'da. O yüzden bu cümleyi eliyoruz. Doğruları arıyorsak değerli arkadaşlar bir ve iki tabii ki diyebiliriz değerli arkadaşlar.
Ve geldik son sorumuza. Öğreten bir soru değerli arkadaşlarım. Bilgi kokan bir soru. Lütfen e, önemseyin. Önemseyin, ciddiye alın. Yukarıda birden fazla özelliği verilmiş olan Cumhuriyet döneminin mimarı hangisidir? Şimdi arkadaşlar cevabımızı direkt söyleyelim. Kemalettin Bey'dir. Bakalım ne yapmış Kemalettin Bey? Bebek Camisi ile Bostancı camilerinin mimarıdır. Mescid-i Aksa restorasyonda görev almıştır Kudüs'te değerli arkadaşlar. Bu arada Mimar Kemalettin Bey Osmanlı'nın son dönemi Cumhuriyet'in de ilk dönem mimarlarındandır. Birinci Türk mimari akımının da temsilcilerindendir değerli arkadaşlar. Evet, yaklaşık yirmi civarı inkılap tarihi sorusu çözdük. Birkaç tane soruda birazcık zorladık. Yeni şeyler göstermeye çalıştık. Umarım faydası olmuştur değerli arkadaşlarım. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Sağlıcakla kalın.